Muslih tavrına takınıyor, mürşit vaziyetine giriyor. Kim anlatıyor? Müthiş bir vaziyete düşmüş biçare bir adama ders veriyor. Hani Osmanlı durumunu, o toplumu anlatıyor yani. Ben öyle görüyorum. Bazı müzahrefatı ve aldatıcı hevesatı ve bazı lehviyatı irae etmekle o biçare adamı baştan çıkarmak ister. Çare-i necat taharri etmez. Yani çare-i necat kurtuluş çaresi taharri etmez. Yani zaten çözüm yolu yanlış olduğuna göre çözüm de gelmez diyor yani. Taharri etmez. Ortaya çıkmaz bence. Taharri. Hararet. Yani ortaya çıkmaz anlamında herhalde, bilmiyorum
Hem öyle zannettiği halde dediğinde kimi demiş? Kim bu kişi? Hani o serhoş kişi.
He.
Şimdi o pozisyondaki bir kişi kendini ne zannediyormuş? Mürşit vaziyetini alır.
He.
Müslih tavrını takınır. Muslih.
Yani çok salihmiş gibi.
He, tavrını takınır. Müthiş bir vaziyete düşmüş bir çare bir adama ders verir.
Evet.
Üstelik hani <laughs> acip bir şeyden burada bir acayip bir şey var yani. Ders verir. Allah Allah. Bazı müzahrefatı ve aldatıcı hevesatı ve bazı lehviyatı irae etmekle o biçare adamı baştan çıkarmak ister.
İra ne? İra.
İrae etmekle. Bazı lehviyatı irae etmekle.
Reklamını mı? Reklamını mı yapıyor?
Yok, cümlenin kuruluşundan anlamıyor musun ne oluyor?
Ya anlatıyor veyahut da bildiriyor ama tam olarak ne?
Evet. Bazı lehviyatı irae etmekle.
Anlatmakla gibi bir şey yani. Ona bildirmekle, anlatmakla.
O biçare adamı baştan çıkarmak ister.
Onu güzel göstermekle olabilir belki. İra göstermek, göstererek öğretmek, göz önüne koymak, gösteriş, ira. Ha, rü'ya mesela gözden geliyor. İrae.
Çare-i necat taharri etmez. Ha. Şimdi ne yapalım? Biz şimdi hemen şimdi devam ediyor. İşte o adam şöyle bir vaziyettedir. Şimdi öyle adamın ne durumda olduğunu söyledi, neler yaptığını söyledi. İşte o adam şöyle bir vaziyettedir. Arkasında her an ona hücuma müheyya bir aslan duruyor. Önünde bir dar ağacı dikilmiş onu bekliyor. Sağ tarafında derin bir yer açılmış, sol canibinde müz'iç bir çıban cerahat akıttırıyor. Şu vaziyetle beraber mühim bir sefere sevk ediliyor. Şu adam ise bu müvesvisin tamamen zıttı olan bir hayırhas zatın irşadıyla iki ilacı elde etmiş. Eğer güzelce istimal etse o iki cerahat iki adet rayihalı gül olur. Hem mübarek zatın işaretiyle iki tılsım bulmuş. Kalp ve lisanına takmış. Hem o mübarek zatın işaretiyle iki tılsım bulmuş, kalp ve lisanına takmış. Eğer güzelce istimal etse o müthiş aslan musahhar bir ata döner ve ona biner, bir Kerim-i Rahim'in ziyafetine gider.
O dar ağacının ipi dahi seyir ve tenezzühe alet ve salıncak olur. Halbuki şeytan onu serhoş etmek ister. O müthiş vaziyetteyken şeytan insi o adama der ki, bırak bu tılsımları, at bu ilaçları, gel keyif edelim, beraber oynayalım. Şu lezaiz ve güzel suretlerden istifade edelim. Ömrümüzü hoş geçelim. Diğer mübarek zat kendi kendine diyor ki, ey çare-i necatı bulmuş musibet zede adam. Ey çare-i necatı bulmuş musibet zede adam. Şu boş boğaza de ki, kim o? Bırak şu tılsımları. Bu tılsımları, at bu ilaçları. Gel keyif edelim, beraber oynayalım. Şu lezaiz ve güzel suretlerden istifade edelim. Ömrümüzü hoş geçirelim diyene. Ey çare-i necat bulmuş musibet zede adam. Şu boş boğaza de ki, ilaçların hıfzı ve tılsımların muhafazası lazım. Kerim Rahim'in müsaade ettiği daire-i meşrua keyfime kafi, lezzeti hayatıma vafidir. Hem hakiki lezzet ve saadet şu daire haricinde mümkün değildir. Amenna ve saddakna. Değil mi Üzeyir? Hem de ki bu ölüm aslanını öldürmek ve firak, ayrılık ve zevali yok olmayı izale etmek ve acz ve fakr yaralarını beşerden, insanlıktan kaldırmak çaresini bulmuşsa, yani dünyayı cennete ve arz-ı faniyeyi arz-ı bakiyeye tebdil ve acz-ı mutlakı beşeriyeyi bir iktidar mutlakaya tahvil ve nihayetsiz fakr-ı beşeriyi bir gınay mutlakaya kalbetmek çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa çare-i necatını bırakıp sana aldanacak, senin gibi bir serhoş lazım ki gülmeyi ağlamaktan, bekayı fenadan, derdi dermandan, hevayı hüdadan fark ve temyiz etmez olsun. Ben ise o mübarek zatın sözünü dinlerim. Hasbünallahu ve ni'mel vekil der, tılsım ve ilaçları hıfzederim ve hırsı can ederim.
Hırsızcan.
Evet, hırsız can ederim. Eğer şu temsilin sırrını anlayıp hakikatin suretini görmek iste, sen dinle. Şu dalalet alü ve sefahatperver medeniyetin